Söylemiştim, Bursa'dan İYİ Parti organizasyonuyla önce Hassa'ya gittik, ardından Antakya'ya geldik diye. Yanımızda İYİ Parti Bursa İl Başkan Yardımcısı Talha Bey var. Öncelikle hakikaten güzel bir organizasyon. Neler söyleyeceksiniz organizasyona ilgili?
Şimdi Bursa İl Başkanlığımızın düzenlemiş olduğu
Ortamda çok ses var. Biraz yüksek konuşursak.
İYİ Parti Bursa İl Başkanlığımızın düzenlemiş olduğu organizasyonla 61 gönüllü arkadaşımızı buraya ulaştırdık. İlk gün Hassa'ya gittik. Hassa'nın ardından şu an Antakya'dayız. Hatay merkezdeyiz. Burada kazı çalışmalarına ekiplerimiz üçer ekip halinde bölündü. Çalışmaları devam ediyorlar.
61 kişi ekip, ben de daha önce söyledim.
61 kişi ekip. Şu an itibariyle şu ana kadar bugün 4 tane canlı enkaz altından çıkartıldı. Ayrıca İYİ Partilerimizin ve Bursa halkının bizlere teslim etmiş olduğu yardımları tırımızı Hassa'ya ve artı diğer otobüste gelen yardımlarımızı da Antakya'daki ihtiyaç sahiplerine depremzedelere dağıttık. Çalışmalarımız devam ediyor. Bugün de olduğu gibi yarın da devam edecek.
Bursa'dan iki tır daha sanırım çıktı değil mi?
Evet, iki tır daha çıktı. İki tır daha çıktı. O tırlar biri Kahramanmaraş'a, biri Elbistan'a gitti. Bizler işte genel başkanımızın bizlere vermiş olduğu talimatla biz buraya görevlendirildik. Genel Merkez Koordinasyonu merkezi bizi Hatay'a gönderdi. Diğer tırlarımızı da Maraş'a gönderdi. Biz burada şu an 61 gönüllü, Bursa'dan gelen gönüllü arkadaşla birlikte çalışmalara devam ediyoruz.
Peki, çok teşekkür ederiz. Bu gece de sanırım uzun sürecek değil mi?
Ben teşekkür ederim. Evet, bu gece de şu an çalışmalar devam ediyor. Bu gece dün de gece 3'e kadar sahadaydık.
Dün de beraberdik sahada.
Bu gece de yine gece uzun sürecek. Çünkü insanlar yardım bekliyor burada. Bizler de elimizden geldiğince bu insanlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Mücadele devam ediyor.
Peki, Talha Bey'in de söylediği gibi mücadele bitmedi. Hani derler ya işte ilk 24 saat, ilk 48 saat, ilk 72 saat çok önemli. Şu an 72 saati aştık ama bugün Bursa'dan gelen ekip, İYİ Parti'nin organize ettiği ve Bursa'dan gelen ekip 4 kişiyi enkazdan sağ çıkardı. Dolayısıyla umutlar devam ediyor. Hatta şimdi biz röportaja başlarken koşuşturmalar vardı. Yine inşallah sağ salim enkaz altından insanlarımız çıkar.
İnşallah.
Gece uzun olacak ama inşallah çok mutlu ve huzurlu bir gece olur bizim için. En azından bir can daha diyelim.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Bir can daha kurtarabilirsek bu yüzden bir can.